Mihri.
Buyurun Emirhan Bey.
Sen kimsin? Hı? Bana bak, bana saçma sapan yalanlar atayım deme. Ne yaptığını gayet iyi biliyorsun.
Ben bir şey yap...
Kes!
Ne oluyor oğlum burada?
Defne hırsız falan değil. Kamera görüntülerini izledim. Mihri iftira atmış.
Emirhan Bey, o kadın bir şeyin peşinde.
Sen neden bahsediyorsun?
İnanmayın bu kadına. Bu kadın bir şeyin peşinde. Sürekli odanızda tuhaf tuhaf sorular soruyor. Tuhaf tuhaf cevaplar veriyor.
Mihri Hanım ilk geldiğim günden beri bana bir türlü alışamadı. Ben sadece işimi yapıyorum.
Kaç gündür idare ediyorum ama yok. Bakın şimdi tekrar sorun. Kimliği falan yok. Yine bir bahane bulacak. Yalan mı?
Şu mesele. Buyurun kimliğim.
Özür dile Defne'den.
Ne?
Özür dile.
Kusura bakmayın ama asla. Özür dilerim.